Şavşat yolunu inmişim. O harika virajları. Ondan sonra Kemah'a inmişim. Oğlum ne öfkeleniyorsun?
Hadi artık ya normal.
Sen anlamadın beni, anlamadın, tamam. Bağır gene. Devam et bağırmaya.
Bağırıyorsun bana, ne bağırıyorsun? 5 litre. Benimki ne farkı var yani 5
Bitsin artık şu muhabbet ya.
Yok yok.
Harbiden daraldım. Şu
Senin lafın vardı ya. Kendi çapımızda
kendi çapımızda 15 günü yaşadık.
dolu dolu gezdik
Gezdik, yedik, içtik
ve sona geldik. Artık
ve sona geldik. Final, finish.
final.
Finito. Kanka şimdi şöyle kamerayı çeviriyorum. Bak iyi dinle beni.
Ordu Orman İşletmesi Fidan Müdürlüğü'nden günaydın. Burası böyle bir alan. Burada kişi başı 275 TL'ye kaldık. Telefon numarası ve bilgilerini Orman İşletme Fidan Müdürlüğü Ordu'dan bulabilirsiniz. İşte böyle odaları var, kliması var, tuvalet banyosu var. Gayet şık ve buzdolabı bile var. Otopark her şey mevcut. Ben kamu personeli değilim, sivilim. Siviller de burada faydalanabiliyor. Şimdi motorumu hazırlamaya geçiyorum. Evet, son kontrolleri, yağlamaları yaptıktan sonra <laughs> yolumuza devam edeceğiz. Selim abi kendini hazırlıyor.
Leş gibi kokuyoruz. <laughs> Kokuştum ben.
Ordu'ya gelmedi.
Boztepe'ye motorla çıkacağız ha?
Aynen.
Tamam, uyar.
Uyar mı?
Uyar.
Evet, şimdi kahvaltıya gidiyoruz.
Valla. Ne bu, bizi bir rampaya soktun, oradan tekrar döndün aşağı çöktün.
Yok, yol çalışması vardı orada ya.
He, yol çalışması var mı?
Beton atıyorlardı ya, yolu kapatmışlar.
İleride mi?
Ha.
Ne diyor? Ben navigasyona bakıp gidiyorum. Sanki bilerek gidiyor.
Aynen. Evet, sağlam bir kahvaltı yapıp yolumuza devam edeceğiz. Koza restoranta geldik. Girelim bakalım. Ha?
Bakalım harika.
Koza restoranta geldik. Biz normalde şeyde kaldık. Orman İşletme Fidanlık Müdürlüğü'nde kaldık. Ama burada da konaklama imkanı varmış.
Evet.
Biz kahvaltı diye geldik ama bir sonraki geldiğimizde konaklamaya geleceğiz.
İnşallah. İnşallah.
Burada nasıl oluyor abi peki? Bir odada iki kişi mi?
İki kişi double yatak var. Üçüncü kişi kalmak için ek yatak atıyoruz.
Tamam.
Odada üç kişi kalabiliyor. En fazla üç kişi kalabiliyor.
Ücreti nedir peki?
Yani şu anda 1000, 1700, 1800 bandında da üçüncü kişi de yatak parası hani 1800'e bağlarız hepsinin içinde.
1800. He, yani 3 kişilik bir odada 600 liraya kişi başı kalabiliyorsunuz.
Ya 6 kişi 600 kişi başı.
Ayrı kahvaltı da içinde.
Kahvaltı içinde. İçinde.
Zaten birazdan kahvaltıya biz 3 kişi 500 lira vereceğiz.
Evet. Yani burada kabak kahvaltı, tabak kahvaltı veriyoruz biz. Çay sınırsız.
He.
Tabak kahvaltı her şey var zaten. Doyarsınız çok rahat.
Var değil mi? Tamam.
Ya burası geniş, havadar, doğa.
Aynen, çok ferah ya. Bir de manzarası da on numara.
Manzarası da güzel ya. Daha okey.
Evet, biz şimdi kahvaltıya geçiyoruz. Birazdan. Abi şimdi Sinop'a gideceğiz öyle mi? Bu yemek bize...
İnan bildiğin her şeyi biliyorum yani, rahat ol.
Hadi bakalım.
Hayır sen tamam bildiğin yanlış demiyorum. Böyle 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 böyle.
Daha berbat bir yol mu bekliyor beni geldiklerimden?
Güzel yol.
Yani ben Şavşat yolunu inmişim. O harika virajları. Ondan sonra Kemah'a inmişim. Kemah'a inmişim Erzincan'dan. O harika yolları. Motorcuların hac yolu oralar beyler ya.
Ama şöyle bir şey söyleyeceğim ben sana. Şimdi bu Cide bize daha yakın ya.
Ha?
Ama burası da efsane güzel bir yer.
Antalya yolundan bahsetmiyoruz canım. Hatırlıyor musun Erzincan'dan Kemah'a iniş yolunu?
Şimdi niye söyledin abi?
Ya içim bir cız etsin değil mi?
Duygulandım şu anda. Yemin ediyorum var ya.
Dönüşü de yok daha bir yıl daha.
Vallahi. Peki şey ne diyeceksin abi? Antalya'dan Konya'ya çıkışı.
Harika bir yol.
Ben şaşırdım abi oraya.
Ama senin için avantajlı bir yoldu. Çünkü senin iniş fobin var, çıkış fobin yok.
<laughs> Aynen ya.
<laughs> Sen iniş çıkışlarda çok müthişsin. İniş fobin var senin.
Kontrol bende olmayınca abi tedirgin oluyor.
İnişlerde mi?
Hı hı.
Gerçi biraz da motorda kontrol var. Çünkü o yüzden kompresörü güçlü motor nedir? R1250 GS kardeş.
Abi KTM'i de ezmeyelim şimdi. KTM'de motor yani.
Ezdim bile.
Dur.
Ezdim, içinden geçtim,
O zaman hadi çıkalım.
Doğru devirde inersen
içinden.
Hadi çıkalım.
hiçbir şey olmaz.
Yeterince dinlendik.
Hava güzel.
Enerji topladık. Kahvaltımızı yaptık. Abi Kamil abi için bir şey söyleyeceğim mi? Gelmeden söyle de. Duymasın bizi.
Şimdi gelince sigara yakacak.
Evet sonra.
Bir Instagram'a bakacak.
Aynen. Yolda da durursak niye durduk diyecek.
<laughs> Kendi duracak. Bize gidin diyecek. <laughs>
Gidin diyecek. Kendi 10 kere mola verecek. Biz bir kere.
Sonra durunca da niye duruyorsunuz diyecek.
Aynen öyle.
<laughs> Tamam, tamam.
Abi neyse bu aramızda kalacak, tamam mı?
Allah'ım şu yakışıklığa bak ya Rabbim.
Al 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 işte.
Pasaklı pasaklı ne yakışıklı.
Allah'ım.
Pasaklı.
Aman.
Allah'ım gözlerimi alamıyorum. Şu güzelliğe bak.
Selim abi sana diyor.
Muah.
Sana diyor sana. <laughs>
Muah.
Kahvaltı çok yaradı. Buranın kahvaltı.
Şuna bak ya.
<laughs> Abi niye bu sana hep yürüyor ya Selim abi?
Şu ne ya?
Bana yürümüyor, bana yürüyemez.
Şuna bak.
Ordu'dan kahvaltı yapıp ayrılıyoruz. Yolumuza Sinop'a doğru ilerleyeceğiz. Takipte kalın. Ha?
Girmedi bana da ne konuşuyorsun ya? Allah Allah.
Ne oldu abi? Kamil abi.
Oğlum ne öfkeleniyor?
Radar değil ya, normal kontrol olur.
Ha? Normal kontrolmüş ya. Siz niye şey yaptınız? Biz de kontrol edelim.
Sen anlamadın beni, anlamadın, tamam. Bağır gene. Devam et bağırmaya.
Yapıyor mu ya abi?
Adam
Şaka.
Kamil abi. Bana bak.
Bunlar böyle.
Kendi kendine bağırıyor çağırıyor ya. Salak.
Kamil abi. Sen telefonda kimle konuşuyorsun burada ya?
Ha?
Telefonda kimle konuşuyorsun burada?
Çocuklarla konuşuyorum.
Evet, yaramaz bir şey.
Tamam mısın?
Aynen. Abi her şey 10 numara oldu ya.
O bizi o bu ara denk getirdi. Ne bağırıyorsun oğlum ya?
Ulan ben var ya, sen var ya, ben duymuyorum seni.
Abi
Kulak müzik var.
Ben adamla konuşuyorum.
kaç lira yazdılar?
Seninle bile konuşmuyorum.
He?
Kaç lira yazdılar?
Ben memurla konuşuyorum.
Radar değil ya, radara girmedim ki. Yavaş gidiyorum ben.
Ha? Ama ben seninle konuşuyorum.
Bağırıyorsun bana, ne bağırıyorsun bana?
Ben memurla konuşuyorum.
Bağırıyorsun.
Sana konuşmadım bile. Bağlayın diyorum motorunu diyorum. Hız yapıyor diyorum. Nereye kadar konuşmadım. Memurla konuşuyorum.
Evet.
Ya Rabbi ya Allah.
Yol hallerinden kareler birazdan Sinop'a doğru ilerleyeceğiz artık.
Tamam arkadaşlar, devam edelim.
Abi kolay gelsin. Evet, bunlar da böyle artık yapacak bir şey yok. <laughs> Ya evet, hazırlıkları yapıp yola çıkacağız. <laughs> Bir ara Selim abi radar yedi sandım ya. Bir onu durdurdu biliyor musun? Bizi durdurmadı. Ondan <laughs> Kamil abi de makara yaptı ona. Ondan sonra öyle işte. Tamam. Evet, hızla yola devam. Bitti mi? Silkeledin peki?
Aa, cinsi benzini bitti.
Ne bitecek de.
<laughs> Benimki 150 daha gider.
Evet. Benimki şimdi
Tamam mı o zaman niye konuşuyoruz ya?
Kaç litre? Kaç litre depo?
Benim depomu ben
o şarjım.
Bir dakika, kaç litre depo?
küçümsemiyorum ki.
35 litre. Benimki 25 litre. Arada 10 litre fark var.
Ya tamam ben iddia etmiyorum ama bak.
10 litre fark var.
10 litre fark varsa bir şey mi diyorum? Niye konuşuyoruz o zaman yani?
Yakıt şeyini açar mısın? Yakıt tüketimi şeyine ortalaması neymiş? Şu andaki tüketim 5.7.
Tamam. Seninki de 5.7.
5.7 benimki de işte.
Tamam.
Ne farkı var yani 5.7 yapıyor işte.
Sen yok yok.
Bitsin artık şu muhabbet ya. Harbiden daraldım. Şu benzin ha.
Senin lafın vardı ya.
Adventure işte.
<laughs> İşte.
Adventure.
Ben de çekebilir miyim arkadaşlar?
Neresi yazıyor? Neresi yazıyor yani?
Al abi çek.
Her yerinde.
Evet. Şu an Sinop merkezdeyiz. Pompacı arkadaşımız Semih. Bunlar da bizim kankilerimiz. Bu arkadaş Murat arkadaşımız. Yetkili market satışımız.
Sizleri seviyoruz. Her zaman bekliyoruz.
İnşallah.
Gel de oradan tecrübe edelim.
Bu sen çok ben de bu harekete başladığı an hemen uyarı veriyor sana.
Evet abi. Evet, Sinop'a geldik. Sinop'ta şimdi ne yapacağız abi? Burada kalırız. Nerede yemek yiyeceğiz usta?
Abi burada hemen aşağıda.
Yok, şehrin içinde yok mu güzel bir şey? Bu akşam burada kalacağız.
Evet. Abi buradan bak. Direkt aşağı inince sağda bir Yediren et lokantası var.
Ya bu yemek var mı?
Ha, sulu yemeği var, çorbası var, her çeşit envai çeşit yemeği var. Ama
Baykal abi selam söyledi. Bizi gönderdi.
evet.
Artık onu aranızda anlaşın
Sizi Biz de sevindik. Her zaman da bekleriz.
Eyvallah abi, çok sağ olun.
Sırf benzin almak için değil.
Her zaman. Her zaman.
Her zaman.
Bu daha yolumuz düştüğü zaman muhakkak.
Her zaman.
Opet.
Sakarya'ya da kocaman selamlar.
Eyvallah abi.
Evet, teşekkür ederim abi.
Evet, Sinop'ta böyle güzel duygularla Sinop'a karşılık verdik.
Allah kazası belasız yolu.
Daha doğrusu Sinop'a ayak bastık. İlk önce bir petrole geldik, benzinimizi aldık. Şimdi de kalacağımız yer olan öğretmen evine ilerleyeceğiz. Aklımda hala şüpheler var. Doğru öğretmen yerini mi kiraladım bilmiyorum ama gidince öğreneceğiz.
Akşam yemekler benden.
Ne?
Ama kahveler sende.
Abi ufak işler bendeydi zaten. Sıkıntı yok onlarda.
Ümit duymasın. Ümit duymasın.
<laughs> Evet, iyi ki Sinop'a geldik. Bilseydim daha önce gelirdim. <laughs> Sinop öğretmen evine geldik. Şimdi burada odamıza yerleşeceğiz. Birazdan çarşıya doğru çıkacağız. Odaya girme hazırlığı başlıyor. Abi peki Sinop'u nasıl buldunuz?
Pamuk be.
Ha? Bir şey fark ettiniz mi abi?
He.
Işık hiç yoktu biliyor musun? Şehrin göbeğinden geçtim. Işık hiç yoktu.
Ömer aynen hiç yoktu. Evet, trafik de güzeldi.
Evet.
Öyle lambur lumbur adam yoktu.
Yok yok. Hepsi seçilmiş kaftandı. Evet. Size 3 motorcunun kaldığı odayı göstereyim. Oda tutarken biz normalde 3 kişilik tutarlar. Biz 4 kişilik oda tuttuk. Çünkü sebebi de bu. Eşyaların bu kadar dağınık olması. Bu kadar eşyamızın bir türlü bir odaya sığdıramamamız için. Ben arada bile kendim bile kayboldum burada ya. Benim eşya hangisiydi ya?
Benim burada.
Şuraya baksana abi ya.
Geri kalan orada.
Kamil abi. Şaka maka da sona geldik be. He?
Filmin başı.
Evet. Filmin sonuna geldik.
Sanki hiç yaşanmamış gibi ya.
Ömrümüz olursa aynen hiç yaşanmamış gibi 15 gün bitti.
15 günde bir gaz çekiyoruz ama sanki hiç
Bir Gülşah Merve Yüksel veya bir Asil Özbay veya bir Ali'ye saygı olamasak da
kendi çapımızda
kendi çapımızda 15 günü
dolu dolu
yaşadık, gezdik, yedik, içtik
gezdik ve sona geldik. Artık
ve sona geldik. Final, finish, finito.
final.
Kanka şimdi şöyle kamerayı çeviriyorum. Bak iyi dinle beni.
Biz şu anda buradayız. Buradan böyle şu çizgiyi kaybetmeyeceğiz.
Amasya üzerinden Hendek.
Ha.
14 saat mi gideceğiz? 14 saat mi?
Yata kalka 12 saat gidiyoruz.
Tamam hadi gidelim.
Ha?
He?
Sürelim ama.
Şimdi de Türkiye'nin kuzey kısmındayız. Ve buraları böyle dolaşıyoruz. Ben de buradayım. Bu arada herkese kanalıma abone olmayı unutmayın.